Y S, Y S, Y N S A boyun bölgesi tanısı, ilgili meridyenlerin alanları, sternokleidomastoid kasın önünde yukarıdan aşağıya kalp, şurada kalp zarı, burada akciğer. Kalp meridyeni, kalp zarı meridyeni, akciğer meridyeni. Karaciğer meridyeni, safra kesesi meridyeni, mesane meridyeni. Burası aynı zamanda kadınlarda rahim, erkeklerde prostatla da ilişkiliydi. Burada bakın trapezius kasının orada ince bağırsak, ince bağırsak meridyeni, mide meridyeni, dalak meridyeni, kalın bağırsak, ince bağırsak buradaydı, kalın bağırsak meridyeni, üçlü ısıtıcı. Bakın şu nokta böbrek noktası, şurası beyinle ilgili, boyun omurları, göğüs omurları, bel omurları, böbrek. Tekrar bir hızlıca sayarak özetleyeyim. Kalp meridyeni, kalp zarı meridyeni, akciğer meridyeni, karaciğer meridyeni, safra kesesi meridyeni, mesane meridyeni, ince bağırsak meridyeni, mide meridyeni, dalak meridyeni, kalın bağırsak meridyeni, üçlü ısıtıcı, beyin, göğüs omurları, pardon, boyun omurları, göğüs omurları, bel omurları, böbrek meridyeni.